Merhaba arkadaşlar. Bugün size Flash'ta kısaca koşu e, özeti göstereceğim. Nasıl koşturulur herhangi bir canlı, onunla alakalı bir örnek yapacağım. Daha önce Illustrator'da hazırlanmış bir iki çizim var. O çizimler üzerinden anlatacağım. Şöyle bir durumumuz var. Biliyorsunuz resimleri almak için ne yapıyorduk? Import'a gelip kütüphaneye resimleri alıyorduk. Şimdi masanın üzerinde resimlerimiz var. Resimlere ulaşınca almam kolay olacak. Ondan sonrası basit. Geliyorum buraya. Desktop. Ee, şunun içindeydi. Şuradaki cisimleri alıyorum. Şunları. Daha önceden çizilmişi var. Ee, çizebilirsiniz. Sizler başka şeyler de çizebilirsiniz. Nereye geldi? Kütüphaneye geldi. Burada kütüphaneye gelen sıra e, bilgisayarın yazılım durumundan dolayı biraz değişik oluyor. Önce bir, sonra on falan gibi rakamlar geliyor. Buna dikkat edin ve şunu şuraya alıyorum. Boyut olarak küçük bir şeyim var. Sayfayı baştan küçük çalışabilirim. Ya da bu resmi büyütebilirim. Sayfayı küçülterek çalışayım, daha rahat edeceğiz. Ee, onun için Proportions'a gidiyorum. Şuradaki sayfanın ayarına geldim. Sayfayı da mesela iki yüz piksele e, yüz elli piksel yapayım. Bir görelim bakalım sayfam nasıl bir şey oldu. Makul. Ee, şimdi buradan sayfayı fit yaptım. Sayfam küçük ama boyut olarak e, normal görünüyor şu an. Köpeği aldım, sahneye attım. Artık biraz daha büyük bir köpeğim var. Biraz daha küçültebilirdim. Yeri önemli. Bunların yerine göre ayarlayalım. Şöyle ayarlıyorum arkadaşlar. Şurayı e, elli olsun. Şurayı da otuz olsun. Tamam. Şurası normal kalsın. otuza ellileri sabit tutalım. Bunlar da buraya geldiği gibi olsun. E, F altıya basıyorum. Bir tane daha çoğaltıyorum yan tarafa. Sonra F altıya bir tane daha basıyorum. Bunu delete'ye basıp siliyorum. Sonra ikiyi alıyorum. iki numaralı köpeği alıyorum. iki numaralı köpek şuraya bir yere geldi. Adresimiz neydi? Adresimiz elliye otuz muydu? Evet, doğrudur. O zaman elliye otuz. Sonra ne yapıyorum? F altıya basıyorum. Bir F altıya daha basıyorum ve şunu siliyorum. Silmemin sebebi orada bir boşluk olacak ki <clears throat> üst üste çakışmasın. <clears throat> Şimdi bir tane daha alıyorum. O da şu. üç numaralı köpeği aldım. Adresi belirtiyorum. Adres de şurası elli, şurası otuz. Ee, şurayı tıklayınca yerine yerleşecek. F altı, pardon F altıya basamadım. Yanlış bir tuşa basmışım. Özür.
Şu an iki, dört, beş tamam. F altıya şu an basabilir durumdayım. F altıya bastım. Bir F altı daha. Bunu D L T'ye bastım. Sildim. Sonra tekrar aynı işlemi tekrar tekrar devam ettireceğim. Çünkü bunların doğru yere gelmiş olması önemli. Geldim, buradayım. dört numaralı köpekteyim. Bunu aldım. Adresi belirtiyorum. Adres elli. elliye otuz. Tamam, o doğru yerde. Bundan e, F altıya yine F altıya basıyorum derken başka bir tuşa bastım galiba. Şuraya basmam lazım. Tamam, demin de bu tuşa basmıştım halbuki. Sonra D L T'ye bastım. Sonra elimi oradan hiç kaldırmayayım, bulmam zor olmasın artık. Şuraya geldim. Şunu aldım. Adresi belirtiyorum her seferinde. Şuraya elli, şuraya otuz e, ve e, F altı, F altı, iki kere F altıya bastıktan sonra üçüncüyü siliyorum ve şuradan devam ediyorum. Şunu aldım. Sonra şuraya geldim. Sonra buraya elli, sonra şuraya otuz, ee, sonra sildim. Tekrardan devam ediyorum. Artık bundan sonra aldım, sildim filan demeden kendi kendime yapmaya devam edeyim. Ee, deli gibi konuşmaya da devam etmeyeyim. Şurada on altı var, karışmasın. Bunlara dikkat edin. Zaten az kaldı. Çok da ayrıyeten sınavda buna benzer bir şey de soracağım zaten. Lan aynı yere bastım gene. Evet.
İşlemi yapmadım zannediyor herhalde. Onun için.
elli yaptık. Az önceki de elli.
elliye otuz. Değiştirmiyorum ya. Bunu yapamadı sonra. <clears throat> Yanlış bir şey sildim. Şunu silecektim. Tamam, sildim. Sonra da şunu getirdim. Proportions şurası elli, şura otuz. Tekrar şuradan da F altı, F altı sildim. Eğer bu işlemi doğru bir sırayla yapabildiysem e, bunun doğru olarak koşması gerekir. Eğer savsak koşuyorsa, koşarken sağa sola yalpa yapıyorsa o bir hata oldu anlamına gelir. O zaman biraz daha dikkatli yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Şuna geldim. Bunu da buraya aldım. Proportions zaten bir tane kaldı bundan sonra. Evet. Aynı yere bastığım halde bazen böyle kendi kendine bir şey oluyor. Yok, gene bastım. Tamam. Ee, artık sonuncuyu silmemem lazım. Çünkü artık yeni bir şey ilave etmiyorum. Ne yaptı? Bakalım. Şunu yapıyor bize. Yani şunu yapıyor bize. Bir ara bir yavaşlıyor mu? Bir ara havaya ayağını kaldırdığında bir durur gibi yapıyor, değil mi? Demek ki orada bir şeyi ya, e, hatalı yanlış yapmış olabilirim. Biraz daha dikkatli çalışın. Şu an için konuyu anlattığımı düşünüyorum. Teşekkür ederim.